İlk kim saldırdı bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var ki, o da hiçbir şeyin bir daha eskisi gibi olmayacağıdır. Ve çok şey gördü bu artık görmeyen gözlerim. Neredeyse yarım asırdır izliyorum bu savaşı. Başlangıçta kaos vardı. Kıyamet de. Kıyameti soruyorsan bana genç insan, dinle öyleyse. Sana en başından anlatayım ortak kaderimizi. Afetten birkaç yıl sonra, daha insanlık bu korkunç yıkımın yaralarını yeni yeni sarmaya başlamışken, meteorların açtığı derin yarıklardan yollarını buldular yeryüzünün yabancı ortamına. Bense insanın insana kıymaya tekrar başladığı gün kapadım gözlerimi ışığa. Şimdi sen söyle genç insan. Sen bu savaşın neresinde duruyorsun?